Değerli kadınlar, anneler, nineler, teyzeler, halalar, ablalar, kız kardeşler, bütün bu sıfatların dışında kadınlar, siz de gençler gibi öfkelenmekte haklısınız. Çocuklarınıza istediğiniz eti sebzeyi alamadığınız, onun istediği yemekleri yapamadığınız için öfkelisiniz. Pazarda daha ucuza sebze meyve bulmak için dolaştıktan ve yarı boş fileyle eve dönmekten dolayı öfkelisiniz. Sokaklarda, metroda, sahilde hemen her yerde sığınmacıların size saldırgan gözlerle bakmasından dolayı öfkelisiniz. Metrobüse binerken taciz edilme, laf atılması ve diğer korkulardan dolayı dilediğin kıyafeti giyemediğin için öfkelisin. Birisi kadın mıdır kız mıdır bilemem diye konuştuğu için öfkelisin. Bir Afgan tecavüz etmek istediği Ayşegül Direnince onun başını taşla ezerek öldürdüğü için öfkelisin. Kadına yönelik şiddetin alıp başını gittiği son 20 yılda %1400 arttığı, kadınların kendilerini ülkelerinde savunmasız hissettiği sırada Erdoğan'ın kadına şiddet abartılıyor demesine öfkelisin. Herkesi kucaklaması gereken Cumhurbaşkanı'nın kadınlara dönüp sürtük diye bağırmasından dolayı öfkelisin. Bir genç arkadaşımla konuşurken sordum. Dedim ki Türkiye'de kadın olmak son yıllarda nasıl bir şey? Şu cevabı verdi bana. Türkiye'de kadın olmak maymunlar cehenneminde muz olmak gibi hocam dedi. Korkunç bir laf. Biz de Zafer Partisi olarak diyoruz ki bu maymunların canı cehenneme. Kadınlara yönelik dayatmaların, baskının, şiddetin olmadığı bir Türkiye istiyoruz. Kadınların kendi hayatları üzerinde seçim yapma özgürlüklerinin kısıtlanmadığı bir ülke istiyoruz. Kadınların iş hayatında, sanatta, sporda, edebiyatta, bürokraside, siyasette, evde, eğitimde özgür ve belirleyici olduğu bir Türkiye istiyoruz. Kadınların kıyafetlerine ne din ne laiklik adına kimsenin karışmadığı bir Türkiye istiyoruz. Ve diyoruz ki kadınlar ki örtüsünü çekip almaya kalkarsın direnir, zorla örtmeye kalkarsın devrim yapar. Kadın yaşamdır. Kadınlar ile savaşan diktatörler yaşama karşı savaşır ve bu savaşı her zaman kaybederler.
O değil, bir şey söyleyeceğim. Başkan yaşıyor ama.
Sevgili kadınlar, Zafer Partisi sizler için özgür bir Türkiye kurmayacak.
O onun problemi.
Hayır. Eğer özgür bir Türkiye'yi istiyorsanız gelin Zafer Partisi çatısı altında birlikte kuralım. Bu mücadeleyi birlikte verelim.